Besicilikle uğraşan değerli dostlarım, bugün size besi başlatma programı ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Besiye başlarken besi başlatma programı veya besiye kabul programı uygulamanızı özellikle öneriyorum. Özellikle öneriyorum. Besiye kabul programı besiciliğin temelidir. Hatta besiciliğin garantisidir. Özellikle nakliye sonrası yol yorgunluğu çeken, her türlü değişikliklerle ve dolayısıyla stres ile karşı karşıya kalan danalarımıza mutlaka stres giderici uygulama yaparak işe başlamamız lazım. Besiye başlarken danalarınıza kesinlikle yapmanız gereken aşılar şunlardır. 1. Öksürüğe karşı pastörel aşısı ve karma virüs aşıları. 2. Karma klostridium aşıları. Yani yetiştiricilerin çelerme aşısı olarak bildikleri aslında karma aşı. Bu aşılar aynı zamanda yapılabilir. Kesinlikle danalar gelir gelmez yapılmalı ve 20 gün sonra tekrar edilmelidir. Bunlar dışında iç ve dış parazit mücadeleleri, Tarım Bakanlığı'nın zorunlu gördüğü aşılar ve bölgeye göre leptospiroz ve şerbon aşıları da programa alınmalıdır.